Bugün Arjantin takımını kurdum ve maça çıkacağız. Ama maça çıkmadan önce bir saniye. Arjantin'i seçiyoruz ve maçımıza çıkıyoruz. Hadi bakalım. Bakalım arkadaşlar kazanabilecek miyiz? Bu arada arkadaşlar bunun devamı için lütfen like atıp abone değilseniz hala ab- like atıp abone olmayı unutmayın. Bakalım bakalım bu sefer yenebilecek miyiz? Fatih elli beş. Tebrik ederim Fatih elli beş. Samba güzel. Oğlum herkes Ronaldo'cu mu lan? Oğlum tamam ben ben e, ikisini de seviyorum. Ben ne Ronaldo'cuyum ne Messi'ciyim de. Yani saygınız olsun oğlum yani en azından. Neyse boşver ya. Adam geliyor bile bile oyuncuma çarpıyor. Ben ne diyeyim şimdi buna? Hakem Allah'tan. Ya çok zor ama ya. Hadi bak Messi ile belki bir şeyler yaparız belki ama yani çok zor. Abi ondan çıktı, ben de biliyorum. Heh, tamam. Bak şöyle gol. Fernandes'le güzel bir golümüzü attık. Teşekkürler. Teşekkürler. Messi güzel bir orta açtı ve Fernandes'le Samba'ya güzel bir gol attık. Otomatiğe alma lan, otomatiğe alma. Ben de otomatiğe al. Lan! Abi şaka mısın ya? Oğlum sen nesin ya? Biz otomatiğe almıyoruz. Ya bir git Allah'ını seversen ya. Otomatiğe alıyor ya.
Ha, ben de otomatik alayım, al. Ha tamam ha. Al bakalım. Di Maria vur uzaktan. Ah, ne oldu? Di Maria. Oh. Ha şöyle Di Maria'mız. Mis gibi paslarla Di Maria ile efsane bir gol attı Samba'ya. Ya otomatiği alma alma. Ben ne yaptım şimdi? Neyse dur. Hocam adam kafa, adamımıza kafa atıyor. Bir şey demiyoruz. Adam faul uyguluyor, bir şey demiyoruz. Yani biz bir şey yapmıyoruz. Bize faul uyguluyor diyorsunuz. Şaka mısınız oğlum siz ya? İşte bu Emiliano Martinez. Helal olsun be. İşte bu. Emiliano Martinez. Helal olsun lan sana. Helal olsun. Çok gerçekte e, Dünya Kupası aldı. Dünyanın en iyi kalecilerinden birine girdi ama gerçekte o kadar değil. Ama yine aslında ya Mert Günok'tan doğruyu söyleyeyim mi? Yine iyi aslında Mert Günok'tan. Çünkü Premier, Premier Lig'de oynuyor adam yine. Otomatik alma alma. Messi Messi Martinez'miş lan. Martinez! Samba! Hayır! Ben abi ondan çıktı bak. Evet. Aga be. Üçüncü golümüzü atacaktık. Neyse. Sıkıntı yok kral. Şunu ben engelle Acun'a engelleyemedik. Of, helal olsun Martinez. Martinez çık. Martinez. İşte bu. Hadi.
Alvarez. Ondan çıktı abi bak. Ondan çıktı. Tamam biliyorum zaten. Zaman geçirek mi? Gel geçirek biraz. Şaka yaptım, biz öyle biri miyiz? Biz zaman mı geçireceğiz? Atak! Oha kaleci çıktı lan. Aa, oyun oğlum kaleci çıkınca ben bir ara güldüm lan. Neyse dur. Hocam bir faul var orada bak. Orada Martinez'e bir şey oldu ama işte kanıtlayamıyoruz. Hı. Hocam ben ne yaptım Allah'ını seversen. Oradan da bir zahmet gol yemek. Eğer oradan ben gol yersem var ya tişörtümü yırtarım. Ha, yiyemedik tamam sıkıntı yok. Helal olsun. Oğlum artı üç nasıl artı dört oldu? Bak, oyun da az şey değil ha. Hile yaptım yani yapıyor. Ya bir git Allah'ını seversen ya. Hile yaptım da oyun hile yapıyor ya. Öf ya. Dur lan dur. Son dakika acaba gol atabilecek miyiz? Abi adam artı üçten artı dörde gönderdi. Biz bir şey demiyoruz. E artı dörtten artı beşe gönder biz de atarız. Oğlum Fatih nasıl bir kulüpteymiş lan neyse. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.